Bu yeni tiyatro nedir? Dalga geçtiğini mi sanıyorsun? Neden geri döndün? Seninle bir şey konuşuyorum, yüzüme bak. Neden döndün?
Nereye gidecektim?
Yüksek sesle konuş.
Nereye gidecektim? Sayende yine kimsesiz kaldım.
Seni aptal kız. Kimsesiz değilsin. Teyzem var. O hala yaşıyor. Eve kadar gidip neden içeri girmedin?
Sonra karşıma geçeceksin ve
Karşına geçip ne yapacağım? Söyle.
yalvaracaksın. Seni affetmemi isteyeceksin.
Öyle mi?
Ama ben seni asla affetmeyeceğim.
Ya.
Ne söylesen affetmeyeceğim. Ama seninle yüzleşecek gücüm var artık. Bütün vahşiliğin ve saldırganlığınla, vicdansızlığın ve barbar hareketlerinle.
Bir şey söyleyeyim mi? Senin buraya gelmenin tek bir nedeni var. Aptalın ve korkağın teki olman. Çünkü burada bir hapishane var biliyorsun ve sen bir mahkumsun. Benimle savaşmak mı istiyorsun? Demek savaşmak istiyorsun. Peki, öyle olsun. Kim kazanacak görelim. Senin inadın mı yoksa benim görevime olan sadakatim mi? Tamam, savaşacağız. Evet, görelim o zaman.
Görelim.
Ne?
Sen kendin söyledin. Kim kazanacak görelim dedin. Ben de öyle diyorum. Görelim.
Duydum.
<laughs> Sen, sen ne, ne yapıyorsun? Senden korkmadığımı bil.
Ne oldu? Kafan mı karıştı yoksa? Her şeyi çok biliyorsun ya. Bunu da anla.
Sen, sen bu odada mı yatacaksın? Ama ben de buradayım.
Nasıl olsa eninde sonunda cehenneme gideceksin. Şimdiden alışsan iyi olur. Buraya döndüğün için çok pişman olacaksın.
B- b- ben, ben de mi burada yatayım?
Sen bilirsin. İstediğin yerde yat. Geri döndün, bana meydan okudun. Sen kaşındın. Bunları hak ettin. Ne oldu? Bir şey sorduğum zaman cevap ver.
Şey, k- k- kıyafet.
Ne?
K- kıyafet. Bunları giyemiyorum artık. Üstümdeki gelinliğim. Bunu...
Benim eşyalarıma elini süremezsin. Her şeyime elini sürme. Sana bir şeyler ayarlarım ben. Al şunu.
Ama bu, bu, bunun nasıl?
Benim dolabımdan etek çıkacak değildi herhalde. Giyiyorsan giy, giymiyorsan bırak. Ne yaparsan yap, keyfin bilir. Nerede bu kızın lanet kavanozu?
Burada.
Dikkat et.
O kız... O kız çok korkmamıştır umarım. Yani birden çığlık atmaya başladık da.
Yat artık. Ne yapıyorsun orada?
Kenara çekil.
Ben...
Çekil.
İğneyle iplik alıp gel.
Ne?
Bunu sen yırttığına göre dikmek de sana düşer, öyle değil mi?
Sen ikide bir sakatlanmayı sevebilirsin. Ama seni sürekli kucaklamaya bayılmıyorum. Ne?
Nereye götürüyorsun beni?
Senin için önemi var mı? Şimdi mi düşünür oldun bunları? O kadın az önce bizim aynı o...
दिल की धड़कन सुनी।